Merhaba, benim de öğrencilik yıllarında yararlanmış olduğum K Y K Yurt Time projesinden biraz bahsedeceğim. Dostlar, biliyorsunuz ki, ya duymuşsunuzdur, devlet yurdunda sadece K Y K yurdunda kalanlar bundan faydalanabiliyor. Peki Yurt Time projesi nedir? Dostlar, kaldığınız K Y K devlet yurdunda yarı zamanlı çalışıyorsunuz. Ben de öğrencilik yıllarında bu projeden yararlanmıştım. Yani günde gençler iki saat çalışıyorsunuz. Bir haftada sekiz saati doldurmak zorundasınız. Ee, gayet basit işler yapıyorsunuz. Hani böyle temizlik vesaire gibi değil de mesela genellikle şu işler veriliyor. Çamaşırhane bölümleri oluyor yurtlarda. K Y K yurtlarında kalanlar bilir. Çamaşırhane bölümünde oturuyorsunuz. Hani başka bir şey yapmıyorsunuz. Ben mesela gidiyordum çamaşırhanede iki saat oturuyordum günde. E, çıkıyordum. Ayda da işte belli bir miktar para alıyorsunuz çalıştığınız kadar. Kesinlikle herkese tavsiye ederim dostlar. Normalde birinci sınıf öğrencileri buna başvuramıyordu. Birinci sınıfın birinci döneminde başvuramıyordu. Çünkü E-Devlet üzerinden başvuruluyor. Ve e, burada önemli olan şey okuduğunuz bölüm vesaire değil, ihtiyaç sahibi olup olmadığınız, bir de not ortalaması. Benim not ortalamam biraz yüksekti. Ondan dolayı bana çıkma ihtimali daha yüksek olduğu için çıkmıştı. Muhtemelen size de çıkar not ortalamanız üçün üstündeyse ve ihtiyaç sahibiyseniz. E, birinci sınıflar birinci dönem başvuramıyordu ancak birinci sınıflar ikinci dönem itibariyle, bahar dönemi itibariyle artık başvuru yapabilir. Çünkü bir not ortalamanız oluştuğu için başvuru yapabilirsiniz dostlar. E-Devlet üzerinden ikinci sınıf, üçüncü sınıfların zaten kesinlikle başvurmasını tavsiye ederim. Sadece yarım dönem yapılıyor. Yani her öğrenciye yarım dönem hak veriliyor. Mesela siz bahar döneminde yaptığınız diğer e, dönemlerde yapamazsınız. E-Devlet üzerinden Şubat ayında, iki bin yirmi altı Şubat ayında başvuruları tekrar başlayacak. Özellikle birinci sınıfa giden öğrenciler başvuru yapsın, mutlaka bu e, projeden faydalansın.